Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda mısır unu kullanarak nefis bisküviler yapıyorum. Gerekli olan malzemelerim hazır. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. İlk olarak şeker ve yumurtayı iyice çırpıyorum. Daha sonra oda ısısında yumuşamış tereyağımı da alıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Kullandığım malzemeleri ve miktarlarını videomun açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan ayrıntılarıyla görebilirsiniz arkadaşlar. Bu malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine mısır nişastasını ekliyorum. Ve mısır unumu ekliyorum. Kabartma tozumu da mısır unumun üzerine alıp tekrar güzelce bir karıştıracağım. Mısır ununu hamurun kıvamına göre ekliyoruz arkadaşlar. Toplamda ne kadar kullandığımı sizlere söyleyeceğim.
Hamurum toparlandı. Mısır ununu iki su bardağından bir parmak eksik kullandım arkadaşlar. Şimdi avucumuzun içerisine hafifçe yağlayalım. Şöyle yuvarlak yaparak hafifçe üzerini bastıralım. Arkadaşlar ben bir tepsi bisküvimi bu şekilde hazırladım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecedeki fırında yirmi dakika pişireceğim. Kalan hamurumu da aynı şekilde hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, bugün mutfağımızda mısır unu kullanarak glutensiz nefis bisküviler yaptık. Gerçekten çok lezzetli oldular. Mutlaka deneyin. Tarifi beğendiyseniz, yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.